Merhaba, istiyorum. Ben Marwa Ahad, Afganistanlıyım. Size Ahmet Kutsi Tecer, Neredesin şiirini okuyacağım. Geceleyin bir ses böler uykumu. İçim ürpermeyle dolar. Neredesin? Arıyorum, yıllar var ki ben onu. Aşıkıyım beni çağıran bu sese. Gün olur, sürüyüp beni derbeder. Bu ses rüzgarlara karışır gider. Gün olur, peşimden yürür beraber. Ansızın haykırır bana. Neredesin? Bütün sevgilerimi atıp içimden, varlığımı yalnız ona verdim ben. El verir ki bir gün bana, derinden, ta derinden bir gün bana gel desin.